Ah be Efkar Baba. Ah be Efkar Baba, yapılır mıydı be? Tam da en güzel yerinde. Tam da hepimiz birbirimize kavuşmuşken. Daha omuz omuza kimleri indirecektik? Üçümüz sırt sırta verip o alçaklara dünyayı dar edecektik.
Yolda babamın aşağı kadar gelirken düşündüm öyle. Bir an dedim, keşke öğrenmeseydim. Keşke. Bu acıyı tatmasaydım. Ama yok. Bir yanım hep eksik kalacaktı. Onunla kısacık da olsa kavuştum ya. Kim olduğunu, nereye gittiğini öğrendim ya. Canım yanıyor be kardeşim. Yıllarca içimde o kadar büyük bir boşlukla yaşamışım ki. Farkına bile varmamışım. Babam geldiğinde o boşluğu doldurunca anladım.
Canımızı yakıyor ama ne bileyim belki de en hayırlısı böyleydi. Yani kavuşamamış olsaydınız. Efkar Baba ruhunu böyle huzurlu teslim edemezdi.
Ben boşluğu doldurdum da sana koca bir boşluk kaldı be Korkut'um.
Çok şey paylaştık be. Benim de babamdı. Raconu öğretti, hayatı öğretti, merhameti öğretti. Güzel adamdı. Has adamdı. Sözünün eri adamdı. Delikanlı adamdı be. Anladın mı?
Halim'in yanına gitmiştir. Hep söylerim. Şanslı ergene. Bak ben babama kavuşamadım. O benden önce kavuştu.
İnşallah bize de nasip olur kardeşim. Beni de al bayrağı tabuta sarsınlar koysunlar. Ben daha da bir şey istemem bu hayattan.
Dur da. Birinizin daha cenazesini kaldırmaz bu bünye. Ona göre.